Ha, nerede diğerleri? Yani bayağı da fotoğraflarınız da var. Güzel geçiniyormuşsunuz. Sonra ne zaman eşi öğrenip arayınca mı bozuldu bu iş?
Eşi arayıp duruyordu. Meğersem bu zaten eşinden tamam ayrılmışlar ama formaliteden ayrılmışlar. Ben bunu da sonradan öğrendim.
Ne demek?
Bana boşanma kağıdını gösterdi. Boşanma kağıdına bakarken zaten e, yaşını da orada öğrendim ben.
Boşanmış mı resmen?
Resmiyette boşandı. Evet, boşanmış.
Ha, resmiyette boşanmış.
Aynen, resmiyette boşanmış ama sürekli bir aradalar. Yine şu an hala bir aradalar yani.
Ha, bir dakika, aslında o zaman adam evli değil. Siz onun karısıyla görüşmesini mi kıskandınız?
Ben kıskanmadım karısıyla görüşmesi. Zaten karısının yanına sürekli gidip geliyormuş bu.
E, dört tane çocuğu var adamın.
Aynen, ama sürekli bir arada kalıyorlarmış. Ayrı yaşamıyorlarmış. Hiç ayrılma. Formaliteden ayrılmışlar. Ee, bu annesinin emekli maaşı mı ne varmış?
Ama Dilek Hanım, siz de iki aylık bir ilişkiniz var ya, pardon iki aylık.
Hı hı.
E, iki aylık ilişkiniz içinde siz e, o adamın nereye de kaldığını bilmiyor muydunuz?
Köydeki mantarcı şeyinde kalıyordu. Çalıştığı İlker Köken diye bir yer var. Orada fabrika mantarı, orada kaldığını söylüyordu bize.
Hı. E siz hiç gidip bakmadınız mı?
Hiç gitmedim. Hiç gitmedim.
Niye?
Çünkü gidemiyordum daha doğrusu. Niye gidemiyordum? Çünkü sabah gidiyordum işime, gece on ikide işimden çıkıyordum. Yani kendime ayıracak bir sosyal zaman hayatım bile yoktu benim.
Hiç bakmadın yani.
Hiç bakmadım.
Bu kadar parayı pulu veriyorsun, adam nerede yatıyor diye bakmıyorsun.
Çünkü aynen öyle. O kendisi hep geliyordu. Sürekli benim iş yerimdeydi zaten.
Ama çocukları sizin doğum gününüze gelmişler zaten.
İkisini, evet, ikisini getirdim.
Dolayısıyla, dolayısıyla sizinle olan beraberliğinden bir şekilde çocuklarının ve eski eşinin de haberi olmuş demektir bunda.
Oldu. Hepsinden oldu. Karısının da.
E siz niye ayrıldınız şimdi?
Ben paradan dolayı ayrıldım. Ben paramı istedim. Ben paramı istedikçe bu bana tehditler savurmaya başladı. Bak Dilek, çok ileri gidiyorsun, kan dökülecek, şudur budur. Ben de ileri gittikçe kan dökülse dökülsün dedim. Yani umurumda değil. Ben paramı istiyorum. Sen bana hayrına vermiyorsun. Benim emeğimi ben istiyorum senden dedim. Ben sana iş kur dedin, iş kurduk. Araba al dedin, araba aldık. Şimdi ben paramı isterken niye ben kötü oluyorum dedim. Ben paramı istiyorum dedim. Biraz bekle dedi. Sattıkça dedi veririm senin paranı dedi. E bekliyorum bekliyorum, zaman geçiyor hep.
Öyle mi? Konuşmuyor mu?
Ne param geliyor ne bir şey. Baktım en sonunda beni engelledi zaten.
Pardon Seyit Bey bağlanın. Pardon. Seyit Bey bağlanın, siz de bence açıklayın ne olduğunu.
Evet, bağlansın.
Şey demiş, şimdi arkadaşlarımız konuşmuş, demiş ki Dilek beni dolandırdı. Sahte senet imzalattı. Dava açtım. Sahip olduğum her şey bana ait, Dilek'le işim olmaz demiş.
Ha, ben sahte senet mi imzalatmışım?
Aha.
Onun bana verdiği bir milyon altı yüz elli senedi var. Senette de açıktı. Hatta bana dediği en son kavgamızdan bir gün öncesi. Senette ee,
Ha, siz boş vermediniz. Senetle imzalattınız.
imzalattım. Ama en sonunda. Buna da benim şahitlerim var zaten, arkadaşlarım neyim var.
E tamam, o zaman siz bununla mahkemeye açıp alabilirsiniz bunları.
Verdim. Verdim mahkemeye. Bana ama ilk mahkeme kararında bunlar e, imza şeyi istediler.
Sirküleri.
Sirküler istediler ama imza sirküllerini bunun elinden almadılar. Direktmen Aydın'a gönderdiler. Aydın jandarmasından alınıyor.
Hı.
Ve direktmen hakim karşısına geldiğinde direkt şey verildi. Red.
He, a- ya bunu bence anlatsanıza Seyit Bey.
Ben de
Yani Seyit Bey şunu mu anlatmaya çalışıyor? Siz bir senet hazırladınız, onun imzasını taklit ettiğinizi iddia ediyor.
yok, ben imza atmamadım. Çünkü oradaki zaten ben de tekrardan gittim kriminale imza verdim. İmzanın atılıp atılmadığı zaten çıkacak ortaya. Ben öyle bir imza atmadım çünkü kendi attı.
Hayır, Seyit Bey'in iddiası ben böyle bir senet imzalamadım şeklinde.
Ya imzaladı.
Siz de imzaladı şeklindesin.
İmzaladı, senedi de imzaladı. Çünkü çok farklı imzalar kullanıyor.
Senet adli tıba gitti mi grafolojik incelemeler için?
Gitti. Gitti, Aydın'a gitti.
Ee?
Aydın'dan gelen şeydi ama bunun normalde e, bizim bildiğimiz şeylerde elden imza alınır yeniden değil mi? Bunda imza almadan direkt Aydın'a gidiyor. Aydın jandarmasından direkt şeye geliyor, mahkemeye geri geliyor. Mahkemede de ilk kararda hakim red verdi. Ben de bir üst mahkemeye şikayette bulundum.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Mesela daha önceki bir imzasıyla karşılaştırılır.
Ha.
Öyle hakim durup dururken reddetmez.
Aynen. Ondan <coughs>
Daha önceki bir imzasıyla o karşılaştırılır.
Adli tıba gider, mukayeseli imzalara
Adli tıp öyle verilir yani.
ha, bunlar
bakılır.
Peki o senette, senette yalnız imzası mı var, yazı da var mı?
da bunlar da şey istedi.
Mesela bir milyon altı yüz elli bin.
O kısmını bana doldurttular.
İşte o, yani o yazılar onun değil.
Ha, bir rakamla rakamla bir milyonu bana doldurttular ev adresine varana kadar. Ondan sonra e, imza kısımlarını hepsi kendisi doldurdu.
Bu gibi durumlarda yazıyı da ona yazdırın.
Hı.
Herkese söylüyorum.
Aynen.
Yalnız imzayla iktifa etmeyin. Senedi doldurduğunuz zaman karşı tarafın kendi el yazısıyla, rakamla, yazıyla onları da aynı kişi yazsın, aynı kişi imzalasın.
Aynen. İşte bunlar böyle yapınca iyi, tamam dedim ben de.
Evet.
Aldım senedi. Sonradan bunlar benim hakkımda sahte evrak yaptı diye şikayette bulunuyor.
Dilek Hanımcığım pardon, şimdi yani bu mahkemeden de reddedilmiş de ben şunu anlayamadım. Yani iki ayda hem aşıksınız hem evleniyorsunuz hem ev satılıyor, işte araba alınıyor. Yani çok hızlı bir yaşam bu.
Çok aşırı hızlı gelişti, evet.
Sonra çok hızlı bir şekilde ayrılıyorsunuz. Yani nasıl oluyor? Ya bu benim benim aklım almıyor sizin anlattıklarınızı.
İnanın benim bile kendi aklım almadı. Nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl başladı? Benim kendi aklım bile hala almadı ve ben böyle bir hataya nasıl düştüm diye her gün kendi kendime düşünüyorum. Ve çevremdeki insanlar da diyor, Dilek sen bu değildin, sen bunu nasıl yapabildin diye. Normalde ben kolay kolay kimseye bir şeyimi kaptırmam. Kimsenin hakkını da yemem ama kimsenin de hakkımı yedirtmem. Ama burada ne oldu ben kendim bile anlamış değilim. Ha, çözemedim yani, ben kendim bile diyorum yani bir anda olup bir anda nasıl bitiyor?
Vallahi ben de anlamadım.
Ben bundan beraber ailemin yanına gittim. Aksaray'a memlekete gelinimin yanına götürdüm. Kızımın yanına götürdüm. Yani onun annesi babası hepsi benim evimdeydi. İki ay boyunca bunlar benim yanımda kaldılar çocuklarıyla beraber.
E tamam da iki ay boyunca o çocuklarıyla beraber kalıyor da siz niye o zaman sevgilinizi eski karısının yanına gönderiyorsunuz?
Hı.
As asıl alıp onu kaldırsaydınız.
Ben onu göndermiyordum. Şimdi iki çocuğu bu eski karısından diyor.
He.
O karısının yanına çocukları görmeye gidip geliyorum.
E tamam.
İhtiyaçlarını alıyorum diye gidiyordu, bırakıp geliyordu geri akşama.
E tamam.
Ha.
E o zaman beraber... Ama sizin de bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor.
Hı.
Hangisi ben anlayamadım.
Şu an, şu anda onunla birlikteler.
Ya canım şu anda beraber olur şimdi.
Ha, şu andası birlikteler. Ama benimle mesela diyelim ki biz iyice işi ciddiye bindireceğimiz zamana kadar bunlar aslında aynı evde yaşıyorlarmış zaten. Bir arada yaşıyorlarmış. Ama benimle
Hayır annesi babası sizin evinizde kalıyor da niye sevgiliniz kalmıyor onu anlatıyorum. Hani yattığı yeri bak. Arkadaşlar ben gerçekten böyle hayatı böyle yaşadığınıza inanmıyorum, kusura bakmayın. Yani siz ayrıca bir iş kadınısınız. Yani yani sizin aklınız bizden çok daha farklı, farklı ve fazla çalışır diye düşünüyorum.
ama böyle yaşadık gerçekten.
Yani parayla uğraşan bir işletmeyi, tamam bir işletmeyi yürütebilecek insanın ben zekasına, o iş becerisine çok hayranımdır.
Aynen çalışıyordu. Evet. Aynen.
O herkeste yok.
Hı hı.
Mesela bende olduğunu hiç düşünmüyorum bunun. Ama şunu da anlamıyorum. Yani evlenmeye karar verdiğin kişinin bir insan bir nerede kalıyor, nerede yatıyor bakmaz mı?
Bakmadım. Çünkü her akşam zaten geliyordu gidiyordu diye bakmadım. Çalıştığım yerde kalıyor diye ben bunun üstüne çok bir düşmedim. Gerçekten düşmedim. Yani normalde düşmem gerekiyordu.
Vallahi o zaman kandırılırsınız, kusura bakmayın.
Ama düşmedim.
İnsan bak biriyle tanışırsın, beş yıldır tanışıyorsundur, gerçekten arkadaşındır.
Hak ediyoruz zaman.
Bir ayda evlenmeye karar verirsin, amenna.
Evet.
Çünkü sen onu tanıyorsun zaten. O senin arkadaşın, o senin dostun, neyse.
Aynen. Evet.
Bir anda aşık oldun, olabilir, yaşanıyor. Bir ayda evlenirsin, anlarım ama hiç tanımamışım. İki ayda evimi satacağım, vereceğim, nerede kaldığına bakmayacaksın. Ee, yani biriyle de bir tanışınca hemen de sevgili olunmuyor ki. Yani bir elini tutması altı ay sürer insanın birbirinin yani, değil mi?
Vallahi biz olduk.
Bir konuşursun, edersin, bir tanırsın.
Hı hı. Ama biz olduk. Yani nasıl oldu diyorum ya, ben bile anlamadım yani. Olduk.
O da oldu mu size?
Oldu. O da oldu. İlk etapta oldu gibi gözüktü yani. Aslında olmamış da oldu diyeyim yani. Çünkü e, diyorum ya, bana nefes aldırmıyordu iş yerinde.
Dur bakalım bulalım beyefendi Seyit Bey. Yani gerçekten bu oto yıkama dükkanı ardından işte market, beş araba, e, sonra araba kiralama işine girdiğiniz iddia ediliyor. Şimdi siz hani mantar seralarında bir işçiyken e, Dilek Hanım, Dilek Hanım diyor ki benle tanışmadan önce mantar serasında işçiydi diyor.
Evet.
E sonra tanışıp iki ayda oto yıkama dükkanı, e, rentekar, market, beş araba falan filansa e bunun nereden bu paranın kaynağı? E siz de bunu açıklamalısınız e, bence.
Aynen.
Markete de iki tane işçi koymuşsunuz falan.
Evet. yirmi dört saat çalışıyor.
Yani ne oldu size, piyango falan mı vurdu? E, ben de onu merak ediyorum. Şimdi mantar sırasında işçilik işte günlük yemeğiyle çalıştığınızı iddia ediyor Dilek Hanım. Başka bir şeyse ben Dilek Hanım'ın söylediğini söylüyorum.
Aynen öyle.
Lütfen bağlanın, cevaplayın. Arkadaşlarımız orada. Sizi yayına bekliyorum. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.